Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yeni bir aradan sonra yine bir 6000 elmas harcama videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer West arkadaşımızın hesabındayız. Ve onun hesabında elmas harcama yapacağız. O da benim hesaba geçti. Kendisi en yakın arkadaşım olur. Evet kanka, ne demek istersin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Sen şimdi hangisini istiyorsun kanka?
Kanka bana fark etmiyor.
O zaman hepsini alıyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Başla.
Düşünsene bir de önceki video gibi.
Oğlum şaka gibi olur bu arada.
Önceki videoda gibi tek atarsam. Hadi başlıyorum, bismillah. Kanka buraya eğer 200 yaparsak maksimum 4000 gidiyor değil mi?
Galiba bilmiyorum.
Aynen öyle gidiyor. Geri kalanını da Evo'lara basarız.
Sana bağlı.
Tamam, bana bağlıysa karışma şu an. <laughs> Hadi bismillah.
<laughs> Karışmayacağım oğlum zaten. Sana kalmış.
Tamam.
Kanka bende hiç şey yok ya. Şans yok.
Bende sanki var gibi.
Ben bütün evolara bastım hiç çıkartamadım.
Vallahi aa! Aa!
Ne oldu?
Kanka Saray bir 40 çıktı.
Ne?
Yemin ederim çıktı.
Göster.
Allah'ım çıldıracağım yarabbim. Bak bu ikinci defa oluyor ha.
Oğlum sen şaka mısın? Sen yine mi tek attın?
Ya, vallahi yine tek attım.
Ananı sikeyim.
Kanka senin yapacağın işi. Oğlum adam heyecandan çıldırmaya başladı. Lan ben şokum şu an, şok.
Oğlum herkes 4000 elmasla çıkartıyor. Fehim mal mısın sen?
Oğlum ben şu an şokum. Onu bunu boş ver, ben şu an şokum.
Ay, ben şok. Bu arada kusura bakma küfür ettim ama.
Yok oğlum, insan heyecandan küfür edebilir. Oğlum var ya içimde vardı biliyor musun?
Şimdi kaç bin elmas var?
Çıkacağı içimde vardı, benim içimde vardı.
Şimdi kaç bin elmas var hesapta?
5642.
Sen şaka yapıyorsun.
Vallahi ikinci denememde çıktı.
Oğlum biz beleşe çıkarttık bunu.
Hakikaten.
Millet bize söyleyecek ama. <laughs>
<laughs> Vallahi bana söyleyecekler. İki defa aynısı oldu. Kanka istersen 2000 daha basayım.
Vay be.
Şu oradan ya mavi ya kırmızıya alak. İki tane olsun bari.
Bilmiyorum sana bağlı. İstersen önce bir Evo'ya bas ondan sonra yaparız. Kalırsa.
Tamam, bir tane boş çıkarak bari.
Aynen.
Bismillah.
Şimdi
Düşünsene bu derken çıkıyor. Önceki videom gibi. Oğlum ben...
abo.
Ana. Oğlum şey çıktığını görünce bir bağırdım hakikaten, kendim kendimden korktum oğlum.
<laughs>
Kanka bu da sanki çıkacak gibi duruyor anasını satayım.
Orada bir
İçim kıpır kıpır.
Şimdi biz bunu 400 elmasa mı çıkardık?
Aynen. Yo yo 600.
600, 300 değil mi?
Aha.
600 elması beleş bu arada.
Aynen. Kanka çıktı. Dur bakayım.
Ne çıktı oğlum?
Oğlum şey çıktı lan.
M400 abi.
Yok lan bu şey çıktı. An 94 mü ne?
Oğlum sen ne diyorsun?
Valla çıktı. 31, 33. 33. çevirmende çıktı.
Fehmi sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Sende harbi şans var kanka.
Kanka şu an onu bulmuş ve ben şu an kendim şoktayım, şuna bak.
Kanki ben kendi hesabımda 5000 6000 harcadım hiçbir şey çıkartamıyordum. Sana ciddi söylüyorum bak.
Oğlum ben neyim lan böyle? Neyse gel bir bin daha şey acı yok burada.
MP5 çıksa da güzel olur bu arada.
Zaten amacım o. MP5'i çıkarırsam gideceğim buradan zaten. Oğlum ver, bir ver, bir ver, gözünü seveyim ver. Bekle başlıyorum. Düşünsene bir daha çıkıyormuş.
Hı. Abi MP5 çıksa da kâr.
Dur lan dur. Bu da son çevirmem hadi. Buna inşallah MP5'i verir. Lan. Neyi verdi anlamadım ki. Aa kanka şeyi vermiş.
M400 A1 mi?
Aynen.
Oğlum bütün evoları çıkarttım bir MP5 çıkmadı lan, nasıl bir şey oldu bu?
<laughs> Dur onu da çıkarak sonra gerisini MP5'e bas, MP40'a basar.
Tamam.
Biraz geçeceğim, video uzun olmasın çok. Sonra sıkılıyor sonra. Bastım.
Aa kanka sen şu gökkuşağını açtın mı? Gök dalışını.
Ben onu açmak istiyordum, alayım mı?
Sana bağlı.
Çık. Çıkmadı.
Hadi MP5 be, bizi zorlama ya.
Hakikaten ya.
O da çıkar bu arada, az kaldı.
Çıkmazsa zaten çıldırırım ben.
Ben de abi uzak mesafelerin hepsi çıktı.
Bismillah. Ya oğlum ya.
Ne verdi?
Ne verdi biliyor musun?
An 94 mü verdi?
M1887'yi verdi.
Aa, şaka gibi.
Neyse kanka onu da bir dahaki videolarda alırız biz de. Dur şunu yükselteyim bari.
Şu an elmas bitti değil mi hesapta?
Elmas yok la, daha var.
Elmas biter mi bize?
Ha.
Neye basayım? Gök dalışına mı basayım?
O zaman sen ha?
Gök dalışına basayım mı?
Bas.
Vermedi ki. Bismillah. Yok la, vermedi vermedi.
Tamam bırak kalsın o zaman.
Tam MP40'lara devam ediyorum ben.
Olur. Devam et.
Acaba yetişir mi acaba? 1200 var.
Vallahi o kadarını bilmiyorum ki.
İyi bak.
Şansa bağlı.
Neyse devam edelim. Düşünsene bir de tek atıyoruz.
Abi zaten MP40'a tek attın.
Aynen.
Üstüne M400A1, A94 bayağı kârda çıktı. 6000 elmasa göre.
Değil mi?
Yani benim arkadaşlar toplam 4000-5000 harcadı o sarı boya. Şey MP40'a.
Oy. Yok çıkmadı kanka.
Çıkmadı değil mi?
Hı hı.
Olsun ya, sarı sarı çıktı o yeter.
Neyse zaten 100, 113 jetonumuz kaldı. Onu da bir dahakine alırız. Dur bakayım kaç günü var. 9 gün var oğlum daha.
9 gün.
Biz bunu haftaya cuma da alırız.
Valla sana kalmış canım.
Bak şeyde Kumpal'de şey yaptım. 3 seviye yaptım.
Pompalı mı?
Güzel durdu bak 3 seviyesi ha. Kanka dur ben ne yapacağım buraya gör, izle bak. Senin şu
Şu an toplam benim hesapta kaç evo var?
an toplam 5 tane var.
5 tane.
Aynen kanka.
İyi iyi. Üstüne bir tane de sarı şey MP40 var. Kara mı neydi la o ismi?
Poker MP40. İyi oldu lan değil mi?
Oldu oldu.
Sen hesaba bekle.
Kanka bu videoda erken bitecekti bu evolar olmasaydı.
<laughs>
<laughs> Ama sende harbi şans var biliyor musun?
Ne bileyim oğlum, kendi hesabımda o kadar şans olmadı.
Sen bastın mı kendi hesabını?
Yok daha basmadım.
Ha sen basacaksın şu an.
Yok bir dahaki videoda. Bende de 6000 elmas var ya.
Ha. Kanka bunun 9 günü kalmış ha.
Basarım yarın, yarınki videoda elmas harcama olur.
Tamam öyle yaparız o zaman.
Oğlum ben bekle tamam bırak böyle kalsın. Ama güzel oldu değil mi lan?
Oldu oldu.
Video devam ediyor mu?
Evet hala devam ediyor, bekle. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bak şey de aldık ha. Şey konuşamıyorum ki anlatayım.
Neyi aldık?
Bu şey var ya, yeni hiber kitabının şeyini aldık.
Neyi lan?
Aa dur la, şey açılmamış kutular var, onları da açalım.
Aç aç. Fehim sen burada bir ton kutu biriktirmişsin ya.
Oy.
Bunları ne zaman açmayı düşünüyorsun?
Onları da yakında açarız.
O sarı ev çıktıktan sonra hesap adam oldu.
<laughs> Neyse kanka, video da uzun olmadı. Ya, uzun olmadı diyorum. Uzun olmasın. Buraya kadar yeter değil mi? Daha ne yapayım?
Yani
4 elmasın kaldı.
bırak kalsın o da.
<laughs> Hatıra olarak kalsın değil mi?
Aynen.
Yakında o da gidecek ama neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz buraya kadardı. Gördüğünüz gibi yine şansım yaver gitti. Kanka ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Önceki videoda ben dayımın oğlum ben Türkçe mi video anlatayım ya? Bu Ertuğrul hesabım vardı ya benim.
Evet.
Ona da 1200 eklemiştim. Zaten 180 şey yapmıştım ben. 180'e kadar getirmiştim, dedim bari maviyi de alayım öyle çıkayım dedim. Hepsini aldım zaten. Bastım sarıyı bir daha verdi üstüne.
Abo. <laughs>
Çok kötü oldu. Neyse. Hadi arkadaşlar. Neyse görüşürüz.
Canlar Allah'a emanetsiniz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.